Bu soruda yine tablo çizerek yapmaya çalışacağım ki tablo çizdiğimde çok rahat görebiliyorum. Sorularda ne yapmam gerektiğini çok daha rahat görebilirsiniz siz de. Haftanın her günü hizmet veren yeni açılmış bir göz kliniği. Şimdi şöyle basitçe bir tablo çizelim. Pazartesi, salı, çarşamba, nokta nokta gidiyor. Haftanın her gün dediği için demek ki pazara kadar her gün çalışıyor. Bu şekilde bir tablo oluşturuyorum. Şimdi e, ameliyat olan her hastanın bir hafta sonra kliniğe tekrar gelerek kontrol hizmeti aldığını bilinmektedir. İlk haftadan sonra her gün hem kontrol var hem ameliyat var. Sonra soru diyor ki ilk hafta günde dokuz tane hastaya sadece ameliyat hizmeti verilmiştir. İlk hafta olduğu için, daha önceden ameliyat yapılmadığı için onlara kontrol yok. O zaman şu şekilde yapıyorum. Buraya birinci hafta olarak ekledim. Ve her gün dokuz tane ameliyat, ameliyat, dokuz, dokuz şeklinde yazdım. Buraya da dokuz e, hasta diyelim. dokuz tane hasta hizmet alacak buradan. Yani haftada her gün ortalama dokuz hasta. Sonra ikinci haftaya geldim. Şimdi ikinci haftaya başlarken birinci hafta ameliyat olan herkes bir kere kontrole gelecek. Ekstradan eğer hasta geliyorsa onlar ameliyat olmak için geliyor demektir. Yani ilk başta benim bilmem gereken dokuz tane ameliyatın bir kere dokuz tane kontrolü olacak. Yani şöyle ikiye bölüyorum. Daha rahat gözükecek. Burada dokuz tane kontrol var. Şurası ameliyat olsun. dokuz tane kontrolüm var. Sorunun devamında yani şurada diyor ki ikinci hafta günde ortalama on beş hastaya e, dokuz tanesi kontrol ise toplam on beş tane olabilmesi için altı tanesi ameliyat olacak. Yani dokuz kontrol, altı tane ameliyat. dokuz kontrol, altı tane ameliyat şeklinde dokuz kontrol, altı tane ameliyat. Buradan da on beş tane hasta hizmet alacak. Bunların her birisi dokuz ameliyat, dokuz ameliyat, dokuz ameliyat şeklinde devam edecek. Şimdi geldik üçüncü haftaya. üçüncü haftada da ikinci haftada yaptığımız mantığın aynısını yapmam gerekecek. Şimdi yine ikiye ayırıyorum. İkiye ayırmamın sebebi ikinci hafta ameliyat olan altı hasta, üçüncü hafta onlar tekrar kontrole gelecekler. Yani altı tane kontrol, altı tane kontrol, altı tane kontrol, altı tane kontrol şeklinde devam ediyor. Bu klinikte ilk üç haftada toplam yüz elli dört tane hasta ameliyat olmuştur. Şimdi üçüncü hafta kaç tane hasta, günde ortalama kaç tane hastanın ameliyat olduğunu bilmiyorum. Şöyle diyelim ki x tane ameliyat olsun, x tane ameliyat, x tane ameliyat olsun, x tane ameliyat olsun. Yani üçüncü hafta toplamda artı artı x tane hasta hizmet almış demektir.
Şimdi tabii ki de ameliyat olanların toplamından yüz elli dörde eşitleyerek son hafta, yani üçüncü hafta kaç kişi ameliyat oldu bulabiliriz. Şimdi birinci hafta dokuz, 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 dokuz. Hafta zaten yedi gün. O zaman diyorum ki birinci hafta dokuz çarpı yedi tane ameliyat oldu. İkinci haftaya bakıyorum altı, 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 altı tane yedi var. Yani altı çarpı yedi tane ameliyat olacak. Sonra üçüncü hafta x, x, x şeklinde devam ediyor. O zaman yine aynı işlemi yaparsam x çarpı yedi tane ameliyat olacak. Ve bunların toplamı yüz elli dört yapıyor. Çarpmak yerine her birinde ortak olan terim yedi olduğundan yedi ortak terim parantezine alırım. dokuz var, artı altı var, artı x var. Bunların işlemin sonucu yüz elli dört yapacak. Şimdi sadeleştirirsek yüz elli dördü yediye bölersek yüz kırk olsa yirmi kez. yüz kırkın üstünde on dört gelmiş. O zaman yirmi iki kez diyebilirim. dokuz artı altı burası on beş yapar. on beşe x eklediğinde yirmi iki olması lazım. O zaman x dediğim ifadeyi yedi olarak bulmuş olurum. Şimdi yedi olarak bulduktan sonra soru benden ne istiyor? Üçüncü hafta günde ortalama kaç tane hastaya hizmet verilmiştir? Yani benden soru altı artı x istiyor. X'i yedi bulduğuma göre doğru cevabımız on üç, yani D şıkkı olacaktır.